Mücahit selamünaleyküm. Kolay gelsin. Böyle bir gelelim hele. Heh, bugün işim çok. Bugün bilirsen Mücahit 14 Şubat. Kayınbabam da var. Sinirlenirsen ama söyleyeyim. Kayınbabam ya, bayılıyorum kurmancının erkeğine. Şimdi ne alalım bu kayınbabama, ben ne alayım 14 Şubat'ta Mücahit?
Aleyküm selam Kemal. La oğlum dur, görüyorsan iş yok. Sabah uyanmışlar, neşe yerinde. Biz boş boş oturuyoruz. Başlatma kayınbabaya da 14 Şubat'ya da ya.
Ya Mücahit, evli değilsen evliliğin felsefesini de yaşayamıyorsun. Geleyim diyeyim ki en azından bir evliliğin felsefesi. Oo, sen de biraz sen.
Ya İvani.
Enişte nerede?
<laughs> Enişte geliyor.
Enişte gel. Bir dakika. Enişte gel. Abi şeref verdi gerçekten.
Görüyorsan değil mi?
Abi
Allah razı olsun.
Gel, gel, gel.
Kayınbabam bir, enişte iki abi.
Abi enişte demek ne demek ya?
Abi bak, bunlar hiçbir şey olmasa bile ağaç gibi gölgesi yeter.
Gölgesi yeter. Ya ben aç kalayım, aç kalayım, gider tık tık tık. Enişte ben alacağım.
Aslan.
Hiç kesinlikle kızmaz bir ya.
Aslan gibi ya.
Enişte al beni.
Niye seni alıyorum oğlum ben?
Al ben enişte.
Al, indir lan sen. Hiçbir şey
alma.
Bir dakika, bir dakika, Bir dakika kızma, sakin ol.
Hiçbir şey alma.
Eniştem ya, gördün değil mi?
Kayınbabam ya.
Nasıl ama?
Vallahi Kokusu bile farklı.
dağ gibi ha, değil mi baba? Hele bir
Demek eniştenin kokusu.
Dün nedir la?
Bir dakika, bir dakika.
Serhat abi, eniştenin kokusu babankinde bir tık alt, çok farklı bir kokusu var.
He. Allah.
Çok farklı.
Ya sabır ya Allah.
Çok farklı.
La başlarım kayınbabana da eniştene de ha seni. Adam gibi durun la bir.
Kızdıkça bak ne tatlı oluyor.
He ya.
Bak, bak, bak.
Bir insana kızmak bu kadar mı yakışır?
Sado.
Bak sertliğe bak.
İbani.
He, tatlılığa Böyle bir şey yok ya.
bak, beni kızdırmayan.
Görüyorsun değil mi?
Sabır ya Allah.
Yo yo bak, kayınbabamı da gel kokla. Bak bu bir tık farklı.
Ya bir koklama kardeşim, koklamayın ya.
Çam kokusu kokuyor.
Gerçekten yani.
Sado, çık dışarı.
Sado. Bir başka oluyor ama
kayınbabanın tadına bak. Bir ara evlen. Bambaşka bir farklı. Aynı tat, aynı bir.
La, la, yürü git o tarafa.
Aroması farklı, aroması.
Yürü git.
Farklı.
Sado yürü, yürü.
Aroması.
Sen buna uyma Sado, yürü.
Kayınbabam ya, eniştem ya.
Benim eniştem seni kayınbabayı vurur.
La başlarım sen.
Yani yok ama vuramaz o, benim kayınbabam daha güçlü.
Lan oğlum, enişte sonradan gelmiş. Kayınbabayı gitmişsen sen sonradan almışsın. Yani nedir bu sizin sevginiz? Ben anlamadım. Ailenizden daha çok seviyorsun, anne babanızdan daha çok seviyorsun ya. Bir eniştesini söylüyor, biri kayınbabasını söylüyor ya.
Şimdi Mücahit, insan anasını, babasını, kardeşini seçemez. Ama eniştesinden kayınbabasını seçer.
Eniştem ya.
Bilmiyor abi, bilmeden abi felsefesini yaşayamaz.
Bilmiyor, bilmiyor. Eniştem parasını verir.
Boş enişte yaz bunları. Hadi görüşürüz. Kayınbaba.